Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Geçen videomuzda D N A nedir bunu işlemiştik. Şimdi bununla ilgili problemler çözeceğiz. Yani D N A problemlerini çözeceğiz. Derse başlamadan önce sitemizi ziyaret edip tebi akademi nokta com'u ders kaynaklarını indirmeyi unutmuyorsunuz. Şimdi bir derse geçelim. Öncelikle bir önceki dersimizde neler yaptık? Bunları bir hatırlayalım. Bir D N A'dan bahsetmiştik. D N A'nın nükleotitlerden oluştuğunu bahsetmiştik. Nükleotitleri de Paşa Bey diye kısaca adlandırdığımız P yani fosfat, beş karbonlu şeker ve bazlarımızdan oluşturmuştuk. Bazlarımız adenin, timin, guanin ve sitozin demiştik. Yani bu bunlar organik bazımızı oluşturuyor. Fosfat, şeker ve bazların tamamı da burası da neyi oluşturuyordu? Nükleotiti. Nükleotitler de buralarda birleşip neyi oluşturuyordu? D N A'nın tamamını oluşturuyordu. Bu nükleotitlerde neyi görmüştük? İçerisindeki organik bazların A ile T'nin yani atın birbirine eşit olduğunu sayısını, G ile S'nin de birbirine eşit olduğunu görmüştük. Ve bunların arasında ikili hidrojen bağı vardı. Buradaki bağlara hidrojen bağı diyorduk. Zayıf hidrojen bağı diye geçer. G ile S'nin arasında da üçlü hidrojen bağları vardı. Bir örnek verelim hemen kafamızdan. on tane nükleotitim varsa benim. Her nükleotit içerisinde bir tane fosfat olduğundan dolayı benim demek ki on tane fosfatım vardır. on tane şekerim vardır. Ve on tane de organik bazım vardır. Bu organik bazların arasında tabi ayrılıyor. İşte kimisi adenin, kimisi timin, kimisi guanin, kimisi sitozin. Ama ayrılırken neye dikkat ediyoruz? A ile T'nin eşit olmasına, G ile S'nin eşit olmasına dikkat ediyoruz. Ve dediğimiz gibi hidrojen bağları da A ile T iki, G ile S üç. Şimdi problemlere bir bakalım. altı yüz nükleotitli ve iki yüz elli guanin nükleotiti içeren bir D N A molekülündeki toplam şeker sayısı. Biz ne dedik? Bizim eğer altı yüz tane nükleotitimiz varsa bizim toplam altı yüz tane fosfatımız, altı yüz tane de şekerimiz vardır. O zaman toplam şeker sayısı altı yüz diyebiliriz. Hemen kısaca. Toplam sitozin sayısı. Bunu nereden bulacağız? Dedik ki adenin artı timin artı guanin artı sitozin neye eşitti? Organik baz sayısına. Peki altı yüz nükleotitim varsa ne kadar organik bazım vardır? altı yüz tane organik bazım vardır. iki yüz elli guanin varsa şunun üstüne iki yüz elli yazıyorum. iki yüz ellide ne vardır? Sitozin vardır. Burası ne yapmış oldu toplam? beş yüz yapmış oldu. beş yüz burası, ikisi de eşit olduğundan dolayı A ile T. A ve T'ye ne kaldı? elliye elli kaldı. O zaman toplam sitozin sayısı ne oldu? iki yüz elli oldu. Niye iki yüz elli oldu? Çünkü G ile S sayısına eşit demiştik. iki yüz elli bu varsa iki yüz elli bu var dedik. Toplam adenin ne olmuş oldu? elli tane de adenin olmuş oldu. Çünkü geriye beş yüzden yüz kalıyordu. yüz tanesini de adenin timin eşit şekilde paylaşacaktı. elli elli şeklinde paylaştı. Hidrojen bağı sayısını sormuşuz burada. Şimdi biz dedik ki iki yüz elli tane guanin, iki yüz elli tane de sitozin var. Bunların arasında kaç bağ, kaç tane bağ vardı? üç. Yani bir guaninle sitozin arasında üç tane bağ var. iki yüz elli tane guaninle iki yüz elli tane sitozin arasında o zaman iki yüz elli çarpı üçten toplam yedi yüz elli tane bağ vardır diyorum. Adeninle timin arasında da kaç tane adenin vardı? elli tane vardı. Kaç tane timin vardı? O da elli tane. Her adeninle timin arasında kaç bağ vardı? İkili bağ vardı. O zaman elli tane adeninle elli tane timin arasında kaç bağ vardır? elli çarpı ikiden yüz tane bağım vardır. O zaman yedi yüz elli artı yüzden toplam bağ sayım da sekiz yüz elli oldu. Şimdi bunların daha ayrıntılı sorularına girelim, inceleyelim, hepsini bir pekiştirelim. İlk sorumuza bakalım. Bir D N A zincirinde toplam dört bin sekiz yüz nükleotit vardır. Timin sayısı yedi yüz ise guanin sayısı kaçtır? Ne dedik? A ile T birbirine eşit, G ile de S birbirine eşit. Ya, ve bunların toplamı da neyi veriyordu bana? Organik baz sayısını. Organik baz sayısı da toplam nükleotite eşitti. Aralardaki ilişkiyi nasıl kurduğuma dikkat edin. O zaman dedim ki A artı T artı G artı S, yani organik baz sayısı toplam neye eşit? Nükleotite dört bin sekiz yüze. Bize neyi vermiş? Timin sayısını vermiş yedi yüz diye. Timin yedi yüz ise adenin sayısı nedir? O da yedi yüzdür. yedi yüz artı yedi yüz dedim. Artı G artı S eşittir dört bin sekiz yüz. Burası bin dört yüz yaptı. bin dört yüzü eksi olarak attım. dört bin sekiz yüz eksi bin dört yüz. Burası üç bin dört yüz yaptı. Guanin ve sitozin sayısı ikiye, ikisi de birbirine eşit olduğundan dolayı üç bin dört yüzü eşit iki parçaya bölüyorum. Yani ikiye bölersem ne olur? bin yedi yüz kalır. O zaman guanin sayısı bin yedi yüze eşit. Sitozin sayısı da bin yedi yüz. Zaten toplarsam üç bin dört yüz olduğunu görürüm. üç bin dört yüz, bin dört yüz oradan dört bin sekiz yüz oldu. Cevabımı bulmuş oldum. Diğer soruya bakalım. altı yüz nükleotitli bir D N A molekülünde adenin nükleotiti sayısı guanin nükleotit sayısının iki katıdır. Yani adenin, timin, guanin, sitozini yazdım. Adenin sayısı guanin nükleotiti sayısının iki katıymış. Yani guanin nükleotitine x dersem adenin onun iki katı olan iki x'tir. E, timin sayısı nedir? O da adeninle aynıydı. O da iki x. E, sitozin sayısı da guaninle aynıydı. O da x. Bunların hepsinin toplamı organik baza, o da nükleotit sayısına eşitti zaten. Kaç nükleotitim varmış? altı yüz. Hepsini altı yüz eşitledim. iki x, dört x, beş x, altı x yaptı. altı x Eşittir altı yüz ise X eşittir yüz diyorum. Hidrojen bağı sayısını soruyor. Bayağı da zorlaştırmışız soruyor. Şimdi öncelikle iki yüz iki x olduğundan dolayı iki yüz adenin vardır dedim. iki yüz timin vardır dedim. Bunların arasında da ikili bağ olduğu için bir tane adeninle bir tane timin arasında ikili bağ var. O zaman iki yüz adeninle iki yüz timin arasında iki yüz çarpı iki tane yani dört yüz tane bağ vardır. Guanin ve sitozin sayısı x olduğu için yüz tane guanin ve yüz tane sitozin var. Her birinin arasında da üçlü bağ var. yüz tane guanin ile yüz tane sitozin arasında o zaman kaç tane bağ vardır? yüz çarpı üçten üç yüz tane bağ vardır. dört yüz tane adenin ile timin arasında, üç yüz tane de guanin ile sitozin arasında bağ vardı. Topladım. Toplam yedi yüz tane zayıf hidrojen bağım oldu. E, geçelim diğer bir sayfaya. altı yüz şıklı sorularımız varmış. altı yüz nükleotitten meydana gelen D N A zincirinde iki yüz timin olduğuna göre sitozin sayısı nedir? Şurada i'yi unutmuşuz. iki yüz timin varsa ne vardı? Ne? A ile T birbirine eşitti. Bu iki yüz ise adenin sayısı da nedir? iki yüzdür diyorum. Topladım, ne oldu? dört yüz. altı yüzden dört yüzü çıkarttım. iki yüz kaldı. Bunu da kim paylaşacak? Guanin ile sitozin paylaşacak. Çünkü adenin, timin artı guanin artı sitozinin toplamı altı yüze eşitti. iki yüzü böldüm ikiye. yüz yüz. Kim paylaştı? Guanin ile sitozin. Hemen neyi sordu? Sitozini sordu. yüz tane diyorum. İşaretliyorum. bin sekiz yüz nükleotitten oluşan bir D N A zincirinde dört yüz tane guanin olduğuna göre fosfat ve timin sayısı kaçtır? Öncelikle benim bin sekiz yüz tane nükleotitim varsa her nükleotitte bir, yani bir nükleotit ele aldığımız zaman bir tane fosfat, bir tane şeker, bir tane organik baz vardı. O zaman bin sekiz yüz tane nükleotitim varsa kaç tane fosfatım var derim? bin sekiz yüz tane fosfatım var. Çünkü her birinde bir tane olmak zorunda. bin sekiz yüz olmayanları direkt eledim. İki şıkkım kaldı. Timin sayısını da az önce bulduğum gibi buluyorum. Diyorum ki dört yüz tane guaninim varsa dört yüz tane guanin. Benim dört yüz tane de sitozinim vardır. E, toplarsam ne olur? sekiz yüz olur. bin sekiz yüzden sekiz yüz çıkartırım. bin sekiz yüz eksi sekiz yüz. bin tane kalır. E, bin tanesi de nereye gitti? Adeninle timine gitti. A artı T yani bine eşit oldu. Dediğim gibi adenin artı timin artı guanin artı sitozinin toplamı çünkü nükleotit sayısına eşit olması lazım. E, adeninle timin de eşit olarak paylaşacağı için beş yüz beş yüz bunları paylaştılar. O zaman beş yüz tane de timin oldu. Doğru cevap da Denizli oldu. Dedim geçtim.
Evet, bu soruda ne diyor? beş bin deoksiriboz şekeri bulunan bir D N A molekülünde. Bakın burada mesela nükleotit dememiş, deoksiriboz şekeri demiş. Niye? Çünkü diyor ki sen bil, biliyorsun, neyi biliyorsun? Deoksiriboz şekeriyle fosfatın aynı sayıda olduğunu, aynı zamanda nükleotit sayısının da aynı sayıda olduğunu. Bunu biliyorsun. Yani beş bin tane deoksiriboz şekerim varsa benim beş bin tane neyim vardır? Nükleotitim vardır. beş bin tane neyim vardır? Fosfatım vardır. beş bin tane neyim vardır? Organik bazım vardır. Bunları bil diyor bana ve ben de biliyorum zaten. Devam edelim. Bir D N A molekülünde adenin nükleotit sayısı bindir. Adenin binmiş. O zaman timin hemen ne dediniz? Bu da birdir dediniz. Çünkü birbirine eşit. Aynen öyle. Guaninle sitozin kaldı geriye. Yani A artı T artı G artı S kaldı. Bunların toplamı neye? beş bine eşit. E zaten iki bin burası. iki bini karşı tarafa atarsam üç bin kaldı geriye. üç bin tanesi de guanin ve sitozine eşit bir şekilde paylaşacağız. Yani bin beş yüz tane guanin, bin beş yüz tane de sitozin kaldı. Neyi soruyor? Guanini soruyor. Cevabımız bin beş yüz diyoruz. Gayet kolay bir soru. Yapısında yüz timin, yüz guanin nükleotiti bulunduran bir D N A molekülündeki deoksiriboz sayısı nedir? yüz tane timin varsa ne diyorum? yüz tane de at olması için adenin vardır. yüz tane guanin varsa Galatasaray olabilmesi için yüz tane de sitozin oldu. O zaman benim toplam organik baz sayım neye eşit oldu? yüz artı yüz artı yüz artı yüzden dört yüz tane organik bazım oldu. E, organik baz sayısıyla deoksiriboz sayısı eşitti. Çünkü bir e, nükleotitimde fosfat, deoksiriboz ve organik bazım vardı. dört yüz tane organik baz var ise dört yüz tane de ne vardır? Deoksiriboz vardır. Aynı zamanda dört yüz tane nükleotit vardır diyorum. Ve devam ediyorum. Toplam nükleotit sayısı iki bin olan bir D N A molekülünde guanin nükleotit sayısı dört yüz. Guanine dört yüz demiş. O zaman diyorum ki hemen sitozin de dört yüz. Adenin ve timin kaldı. E bunların toplamı da neye eşit? Toplam nükleotit sayısına. Çünkü o nükleotit sayısıyla baz sayısı eşitti. iki bine eşit dedim. sekiz yüz burası. Karşı tarafa attım. bin iki yüz ikisini eşit bir şekilde paylaştırdım. Şuraya bin iki yüzü yazalım bir göreyim. bin iki yüzü eşit bir şekilde paylaştırırsam ne kaldı? altı yüz adenin, altı yüz de timin. Bana neyi sormuş? Adenin. Adenin dedim altı yüz tane. Guanini sormuş. Guanin de dört yüz tane. Sadeleştirirsem bunları da ikiye bölersem yukarıda üç, aşağıda iki kaldı. Cevabım üç bölü iki oldu. Diğer soruya geçelim hızlıca. Bir D N A molekülünde yedi yüz tane üçlü hidrojen bağı vardır.
Aslında bana bir tanım soruyor değil mi? Diyor ki üçlü hidrojen bağı neyle neyin arasındaydı? G ile S'nin arasındaydı. Yani G ile S'nin arasında üçlü hidrojen bağı varsa yedi yüz tane üçlü hidrojen bağı içeren bir D N A'da demek ki yedi yüz tane guanin vardır, yedi yüz tane de sitozin vardır. Bana bunu söylüyor. dört yüz elli tane ikili hidrojen bağı var ise dört yüz elli tane ikili hidrojen bağı. Şimdi baktığım zaman ikili hidrojen bağları kimle kimin arasında? Adenin ve timin arasında. dört yüz elli tane hidrojen bağım varsa totalde ne diyorum? dört yüz elli tane adenin vardır. dört yüz elli tane de timin vardır ki çünkü her birinde ikili. Bir tane adeninle bir tane timin arasında iki tane var. dört yüz tane ikili olduğuna göre dört yüz elli, dört yüz elli tane ikili olduğuna göre dört yüz elli adeninle dört yüz elli timin var demektir. Timin bölü guanin sorusu oldu. Timin dört yüz elli, guanin de yedi yüz. Sadeleştirdim, sıfırlar gitti. beşe böldüm dokuz, beşe böldüm on dört, dokuz bölü on dört cevabını bulmuş oldum. Geçtik bir sonraki soruya. üç bin nükleotitli ve beş yüz sitozin bazı içeren bir D N A molekülünde kaç hidrojen bağı vardır? Öncelikle diyorum ki A artı T artı G artı S neye eşit? Organik baza. Organik baz neye eşitti? Nükleotit sayısına. Nükleotit sayısı üç bin. üç bini yazdım. beş yüz sitozini vermiş. beş yüz tane sitozin dedim. O zaman beş yüz tane de guanin vardır diyorum. Buraların toplamı ne oldu? bin. Karşı tarafa attım iki bin. iki bini de adenin ve timin eşit bir şekilde paylaşacağı için kaç kaç düştü? iki bin bölü ikiden bin tane adenin sana, bin tane de timin sana dedim. Şimdi hidrojen bağı sayısını nasıl buluyorduk? A ve T'yi yazıyorsunuz. Altına bin tane adenin var diyorsunuz. bin tane de timin var diyorsunuz. Her birinde iki tane hidrojen bağı olduğu için bin çarpı ikiden iki bin tane hidrojen bağı vardır diyorsunuz. G ile S'yi de yazıyorum. Guanin ve sitozin sayısı. beş yüz tane guanin vardı. beş yüz tane sitozin vardı. Her biri arasında, yani bir tane G ile bir tane S arasında kaç tane bağ vardı? üç yüz. beş yüz tane guanin ile beş yüz tane sitozin arasında o zaman beş yüz çarpı üçten bin beş yüz tane hidrojen bağı vardır. iki bin vardı. bin beş yüz daha. iki bin artı bin beş yüz eşittir üç bin beş yüz tane hidrojen bağımız olmuş oldu. altı yüz tane fosfat molekülü içeren bir D N A molekülünde iki yüz tane guanin nükleotidi bulunmaktadır. Bu D N A molekülünde zayıf hidrojen bağ sayısı kaçtır? Bize yine şaşırtmaya çalışmış. Demiş ki altı yüz tane fosfat. Neyi biliyor musun diye sormuştu bu soruda. Fosfat sayısıyla organik baz sayısının ve nükleotit sayısının eşit olduğunu. altı yüz fosfat varsa benim altı yüz tane de nükleotitim vardır.
Şimdi altı yüz tane nükleotitim var. Tamam. Bunların iki yüz tanesi, bu da organik baz sayısına eşitti. Organik baz ne eşitti? A artı T artı G artı S'ye yazdık. iki yüz tanesi guaninmiş. iki yüz tanesi de sitozindir. O zaman dört yüz yaptı. Karşı tarafa atarsan altı yüz eksi dört yüzden iki yüz tane kaldı. Adenin ve timin sayısı. Bunları da eşit paylaşacağından dolayı iki yüz bölü ikiden yüz tane adenin sana, yüz tane timin sana dedim. D N A zayıf hidrojen bağ sayısını sormuş. A ile T yazıyorduk. Ne yapıyorduk? İkili bağ çiziyoruz önce. yüz tane bunda, yüz tane bunda var. iki tane olduğundan dolayı her birinde yüz çarpı iki tane, yani iki yüz tane bağ vardır diyorum. G ile S arasında üç tane bağ vardı. Bundan kaç taneydi? Guanin sayısı iki yüz taneydi. iki yüz guanin sana, iki yüz sitozin sana demiştik. Her birinde de üçlü bağ olduğu için iki yüz çarpı üç tane, yani altı yüz tane zayıf hidrojen bağı burada vardı. altı yüz artı iki yüz de sekiz yüz yapar. Şöyle güzel yazalım. sekiz yüz tane hidrojen bağım varmış. Çeviremedik. Evet, son sayfamıza geçtik. Bu soruya dikkat ediyoruz. Önemli bir soru çünkü. Şimdi az önceki sorularda bize D N A'nın tamamından bahsediyorduk. D N A'nın tamamında ne var? Birinci ve ikinci iplik aynı anda bulunuyor. Yani şöyle bir çizersem. Şimdi iki iplik aynı anda bulunuyor. Nükleotit sayısını buna göre hesaplıyorduk. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey ipliğin bir tanesini verirsin. Yani bu soru farklı olarak düşünün. Karıştırmayın diğer sorularla. <clears throat> Bir D N A molekülünün birinci ipliğinde. Şimdi birinci ipliği ve ikinci ipliği çiziyorsunuz. Birinci ipliğinde üç yüz adenin, üç yüz tane adenin dedi. iki yüz tane guanin dedi. iki yüz elli tane de sitozin. Geriye ne kaldı? Bir de timin. Şu kadar timin, bilmiyorum. Vardır. Bu D N A molekülünde iki bin deoksiriboz şekeri bulunduğuna göre. Şimdi iki bin tane, öncelikle şuradan başlayayım. iki bin tane deoksiriboz şekeri varsa iki bin tane fosfat, iki bin tane nükleotit ve iki bin tane de organik baz vardır. O zaman iki zincirimde toplam ne kadar organik baz olacak? iki bin tane olacakmış. iki bin tane olacaksa bunlar her birinin karşısına eşit geçeceğinden dolayı, yani üç yüz adeninin karşısına kaç geçecek? üç yüz timin mesela. iki yüz guanin karşısına iki yüz sitozin. iki yüz elli sitozinin karşısına iki yüz elli guanin. Eşit dağılıyor yani. O zaman iki binin bin tanesi buraya, bin tanesi de buraya dağılacak. Yani bine bin şeklinde. Burada kaç tane eksikti? üç yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz elli. Demek ki iki yüz elli tane timin eksikmiş diyorum. Timin sayısını buradan bulmuş oldum. Karşısında o zaman ne kadar adenin olacak? iki yüz elli tane de adenin olacak. Zinciri tamamlamış oldum.
Bana neyi soruyor? Timin nükleotiti sayısı. D N A molekülündeki. Bunu unutmayın. Hemen buradan atlamayalım. iki yüz elli timini buldum, cevabı buldum demeyelim. Niye? Çünkü karşı tarafta adeninin karşısında olan timinler de var. üç yüz adenin karşısında ne vardı? üç yüz tane timin vardı. Bunu da yazmamız gerekiyor. Toplam ne oldu? dört yüz elli tane timin bazımız oldu. Son soruya geçelim. D N A molekülündeki hidrojen bağı sayısını sormuşuz. Dedik ki toplam dört yüz elli tane timin var. dört yüz elli tane timin varsa zaten ne diyebiliriz? dört yüz elli tane adenin var. İstersek toplayalım. üç yüz adenin. Ha, beş yüz elliymiş bu. Şunu yanlış yazmışım. Bu beş yüz elli olacak. Pardon arkadaşlar. beş yüz elli tane adenin, beş yüz elli tane timin var. Ne olmuş oldu? bin yüz, dokuz yüz, dört, dokuz yüz ikiye bölersem de dört yüz elli ile dört yüz elli tane de guanin ve sitozin sayısı var. Onu düzeltelim. Şimdi istiyorsak toplayarak da bulabiliriz. İstiyorsak da kafamızdan işlem de yapabiliriz. beş yüz elli tane adenin beş yüz elli timin arasında ikili bağ olduğu için beş yüz elli çarpı ikiden bin yüz tane bağ çıktı. dört yüz elli guanin ile dört yüz elli sitozin arasında üçlü bağ yapacağından dolayı dört yüz elli çarpı üçten bin üç yüz elli tane bağ çıktı. İkisini de toplarsak sıfır, beş, dört, iki, iki bin dört yüz elli tane toplam bağ sayısını bulmuş olduk. Ve dersimizi burada bitiriyoruz. Diğer derste görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.